Dancing on the beat.
Okul boş geçmişim şimdikiden daha iyi kazanıyoruz bazen nedense suçluyuz hep biz zaten sokaklar tabii ki paklar bizi. Köşe başı bir ton psycho suç mali tehlikeli işler yapanlar içeride yatar çocuk sakın düşme. Hayatın sana dayattığı kadar zor mesele düşünmek yorucu iş genelde yarınım yokmuş gibi yaşadım bugüne kadar çabalarım sonuç verme bir fikrim yok dayı. Zamanını boşa geçirme çünkü zaman yok hayatı sorgulamak benim işim zaten uzun zamandır sen kafaya takma ustalar yanındayken birçoğuna göre adam bile değilim belki sana benim hayatım bak işine 3 günlük dünyada üzmenin anlamı yok. İlgi alaka görmedim hiçbir zaman sevgisi bekleme saygı adamına göre bende. Politik kuklalar sikimde değil lan muhakkak. Bayağı uzun zaman geçirmişim sokakta neden ibneler anlamaz geliyorum abimin yarım bıraktığı işi tamamlamaya hiç 3 yıldır üretip bırakmak kimin fikri sence? Taşınırım ben oradan oraya terk edilmiş bir kasaba sanki beynimin içi zayıf rapçiler her zaman sınıfta kalır nigalar yolda beni tanır kimse tanımaz sonra ilk baştan can ciğer kuzu sarması son 5 yıldır yazarım derdimi anlatırım kimse karışamaz. İşime ruhum sıkıntılı kesat esnaf gibi gerektiği gibi yapan emek varsa işin içinde herkes sever yardımıyla üstadlardan free beat'le nereye kadar kendini geliştir hayat bir boka yarar artık. Bana diss atanların çoğu gay adam sayısı oldukça az maalesef bizim camiada.